yirmi üç. Orestes Aç ve Pylades Sarhoş. Nihayet birbirlerine omuz veren, harap olmuş merdivenden yardım alan, duvarlara tırmanan, tavana asılan, deliğin kenarında direnmeyi sürdüren birkaç kişiyi öldüren yirmi kadar asker, ulusal muhafız ve zaptiye, bu korkunç tırmanış sırasında yüzleri gözleri kan içinde kalmış, öfkeden gözleri dönmüş bir halde birinci katın salonuna girdi. Ayakta Enjolras'tan başka kimse yoktu. Fişeksiz ve kılıçsız kalmıştı. Elinde sadece kabzasını yukarı çıkanların kafasında parçaladığı karabinasının namlusu vardı. Saldırganlarla arasında bilardo masasını bırakacak şekilde salonun köşesine gerilemişti ve orada gururlu gözleri, dimdik başı, elindeki namluyla öyle endişe vericiydi ki etrafına hala kimse yaklaşamıyordu. Bir ses yükseldi. Bu şefleri topçuyu öldürdü. Madem oraya çekildi, olduğu yerde kalsın. Hemen kurşuna dizelim. Beni kurşuna dizin, dedi Enjolras ve karabinanın namlusunu yere atıp kollarını kavuşturarak göğsünü öne çıkardı. Ölme cesareti insanları daima etkiler. Sonunun geldiğini kabul eden Enjolras, kollarını kavuşturduğunda salondaki çatışmanın kulakları sağır eden gürültüsü kesilmiş ve kaos mezarlara özgü bir görkemle aniden yatışmıştı. Silahsız, kımıldamadan duran Enjolras'ın tehditkar güveni bu uğultuya ağır basmış gibi görünüyordu. Ve tek yara bile almamış, elleri kolları sıçrayan kanlar içinde kalmış bu muhteşem, çekici gencin adeta kurşun işlemeyen kayıtsızlığı, bu uğursuz güruhu onu saygılı bir biçimde öldürmek zorunda bırakmıştı. O anda kibriyle artan güzelliği göz kamaştırıcıydı ve akıp giden o dehşet verici yirmi dört saatten sonra yaralanmadığı için yorulmamış gibiydi. Yüzü de bu yüzden pembe ve tazeydi. Daha sonraları savaş mahkemesinde tanıklık yapan biri belki de ondan söz ediyordu. Adının Napolyon olduğunu duyduğum bir isyancı vardı. Enjolras'a nişan alan bir ulusal muhafız, sanki bir çiçeğe ateş edecekmişim gibi hissediyordum, diyerek silahını indirmişti. Enjolras'ın karşısında manga düzeni alan on iki asker sessizce tüfeklerini hazırlamaya başladı. Ardından bir çavuş bağırdı. Nişan al! Bir subay araya girdi. Bekleyin! Ve Enjolras'a hitaben, gözlerinizin bağlanmasını ister misiniz? Hayır. Topçu çavuşunu siz mi öldürdünüz? Evet. Grantaire birkaç saniye önce uyanmıştı. Grantaire hatırlanacağı gibi dünden beri meyhanenin üst katındaki bir iskemleye oturmuş, bir masaya devrilmiş uyuyordu.
Tüm kararlılığıyla eski bir metaforu canlandırıyordu. Ölü gibi sarhoş. O iğrenç, absentli içki karışımı onu uyuşturmuştu. Oturduğu masa küçüktü. Barikatta işe yaramadığı için ona bırakılmıştı. Göğsü masaya dayalı, başı kollarına yaslanmış, etrafı bardaklar, şişelerle çevrilmiş bir halde aynı konumda duruyordu. Uyuşmuş bir ayının ve karnı doymuş bir sülüğün derin uykusuna uyumuştu. Yaylım ateşi, pencerelerden içeri giren mermiler, saldırının korkunç uğultusu onu hiç etkilememiş, sadece birkaç kez top sesine horlamayla karşılık vermişti. Bir merminin kendisini uyanma zahmetinden kurtarmasını beklermiş gibi görünüyordu. Etrafında çok sayıda ceset vardı ve ilk bakışta onu ölümün derin uykusuna dalmış olanlardan ayıran hiçbir işaret görülmüyordu. Bir sarhoşu gürültü değil, sessizlik uyandırır. Bu birden çok kez gözlemlenmiş bir tuhaflıktır. Etrafındaki şeyler düştükçe Grantaire'in daha bir içi geçiyor, yıkıntılar onu beşik gibi sallıyordu. Uğultuların Enjolras'ın karşısında mola vermesi onu ağır uykusundan uyandırmıştı. Bu, dört nala giden bir arabanın aniden durmasının yarattığı etkiye benzer. Uyuyanlar uyanırlar. Silkinerek doğrulan Grantaire gerinip gözlerini ovuşturdu. Esneyerek etrafına baktığında olan biteni anladı. Biten sarhoşluk yırtılan perdeye benzer. Bir bakışta gizlenen her şey bir bütün olarak görülür. Birdenbire her şey hafızasına dolmaya başlar ve yirmi dört saattir neler yaşandığından haberdar olmayan sarhoş, bir anda göz kapakları açılır açılmaz her şeyin farkına varır. Düşünceleri ani bir parıltıyla geri gelir. Beyni bir buğu gibi körelten sarhoşluğun dağılmasıyla gerçeklerin net ve kesin görüntüsü belirir. Bilardo masasının arkasındaki köşe masada oturmuş olduğundan gözlerini Enjolras'tan ayırmayan askerler Grantaire'i fark etmemişlerdi. Ve çavuş, "Nişan al!" emrini tekrarlamak üzereyken aniden yanlarında gür bir sesin haykırdığını duydular. "Yaşasın Cumhuriyet! Ben de Cumhuriyetçiyim!" Grantaire ayağa kalkmıştı. Kaçırdığı ve katılamadığı savaşın göz alıcı ışıltısı, biçim değiştiren sarhoşun parlayan gözlerinde belirdi. "Yaşasın Cumhuriyet!" diye tekrarlayıp kararlı adımlarla tüfeklerin nişan aldığı Enjolras'ın yanına gitti. "Bir ateşte ikimizi de vurun," dedi ve kibarca Enjolras'a dönüp ekledi. "İzin verir misin?" Enjolras gülümseyerek elini sıktı. Gülümsemesini tamamlayamadan tüfekler patladı. Sekiz merminin isabet ettiği Enjolras çivilenmiş gibi duvara yaslanmış olarak kaldı. Sadece başı öne düştü. Grantaire hemen ölmüştü. Dizlerinin üzerine düştü. Birkaç saniye sonra askerler tavan arasına sığınmış isyancılara tahta bir kafesin aralıklarından ateş ediyorlardı. Çatıda süren çatışmalarda bazıları hala canlı olan bedenleri pencerelerden aşağı atıyorlardı.
Parçalanan omnibüsü kaldırmaya çalışan iki avcı piyade çatıdan ateşlenen iki karabina mermisiyle ölmüştü. Ateş eden işçi gömleği giymiş adamın karnı süngüyle deşildi. Çatının kiremitlerinde birlikte yuvarlanan bir asker ve isyancı birbirlerine vahşice sarılıp birlikte aşağı düştüler. Mahzenden de çığlıklar, silah ve vahşi tepinme sesleri geliyordu. Ardından sessizlik oldu. Barikat düşmüştü. Askerler çevredeki evleri araştırmaya ve kaçanları kovalamaya başladılar. yirmi dört. Tutsak. Marius gerçekten de tutsak düşmüştü. Jean Valjean'ın tutsağıydı. Yere düştüğü sırada kendisini arkadan kavradığını hissettiği el Jean Valjean'a aitti. Jean Valjean çatışmaya giderken kendini feda etmeye karar vermişti. O olmasa can çekişmenin doruk noktasına ulaştığı anda kimse yaralıları düşünmeyecekti. Bu katliamın ortasında adeta Tanrı gibi her an her yerde olması sayesinde yere düşenler ayağa kaldırılmış, salona götürülmüş, tedavi edilmişlerdi. Ara sıra barikatta yeniden ortaya çıksa da ellerini ne bir saldırı ne de bir savunma hamlesi için kullanmamıştı. Susuyor ve yardıma koşuyordu. Zaten hafif birkaç sıyrıktan başka yarası yoktu. Mermiler ona isabet etmek istememişlerdi. Bu mezarlığa gelirken aklından intihar etmek geçiyorsa bu konuda başarılı olamamıştı. Ama dine aykırı bir girişim olan intiharı düşündüğünden emin değiliz. Jean Valjean, çatışmanın koyu sis bulutlarında Marius'u görmemiş gibi yapsa da gözlerini ondan hiç ayırmamıştı. Marius bir mermiyle yere yıkıldığı sırada kaplan çevikliğiyle sıçradı. Avına atılır gibi atladı ve oradan çekip götürdü. O sırada saldırının kasırgası büyük bir şiddetle Enjolras'a ve meyhanenin kapısına yöneldiğinden kollarının arasında baygın Marius'u taşıyan, barikatın kaldırımları sökülmüş bölümünden geçen ve Korint meyhanesinin köşesinde gözden kaybolan Jean Valjean'ı kimse fark etmemişti. Hatırlanacağı gibi bu sokakta bir çıkıntı oluşturan bu köşe birkaç metrekarelik bir alanı mermilerden, güllelerden ve bakışlardan koruyordu. Bazen yangınlarda hiç alev almayan bir oda ve en çalkantılı denizlerde bir burnun ötesinde ya da sığ bir kayalığın dibinde sakin bir köşe vardır. İşte Eponin barikatın içinde böyle bir sığınakta can çekişmişti. Orada duran Jean Valjean, Marius'u yere bırakıp sırtını duvara yasladı ve gözlerini etrafında gezdirdi. Durum çok kritikti. Bu duvar girintisi birkaç saniye, belki de birkaç dakika sığınak olarak kullanılabilirdi. Ama bu katliamın ortasından nasıl çıkılabilirdi? Sekiz yıl önce Polonsu sokağında yaşadığı endişeyi ve kaçmayı nasıl başardığını hatırladı. O zaman işi zordu. Şimdi ise aynı şeyi yapması imkansızdı.
Önünde pencereden sarkan ölmüş adam dışında içinde kimse yokmuş gibi görünen altı katlı, kayıtsız ve sağır ev vardı. Sağında Petit Truandre sokağının alçak barikatı yer alıyordu. Bu engeli aşmak kolay görünse de barikatın üzerinde bir dizi süngü seçilebiliyordu. Orada pusuda bekleyen bir birlik vardı. Bu barikatı aşmanın bir yaylım ateşinin ortasına düşmek anlamına geldiği ve kaldırımlardan oluşan bu setin üzerinde belirecek bir başın altmış tüfeğin hedefi olacağı kesindi. Solunda savaş alanı vardı. Ölüm bu köşenin ardındaydı. Ne yapmalıydı? Oradan sadece bir kuş kurtulabilirdi. Bir an önce bir çözüm yolu bulup karar vermek gerekiyordu. Birkaç adım ötesinde çarpışmalar sürüyordu. Ne mutlu ki herkes tek bir noktaya, meyhanenin kapısına yükleniyordu. Ama bir asker evin etrafından dolaşıp yandan saldırmayı akıl etse her şey bitmiş olacaktı. Jean Valjean karşısındaki eve, yanındaki barikata baktı ve nihayet olağanüstü bir dikkatle yere baktı. Gözleriyle onu delmek ister gibiydi. Böyle bir can çekişme halinde baktıkça ayaklarının dibinde belli belirsiz bir şeyler ana hatlarıyla şekillenmeye başladı. Sanki istenen şeyin ortaya çıkmasını sağlayan bakışlarının gücüydü. Birkaç adım ötesinde sıkı korunan ve dışarıdan gözetlenen küçük bir setin dibinde bir kısmı kaldırım taşı yığınıyla örtülü, zemine paralel yerleştirilmiş demir bir ızgara vardı. Enlemesine kalın parmaklıklardan yapılmış bu ızgara yaklaşık yarım metrekareydi. Onu sabit tutan kaldırım taşından çerçevesi sökülmüştü ve yerinden oynamış gibi görünüyordu. Parmaklıkların arasından karanlık bir boşluk, bir baca borusuna ya da bir sarnıç silindire benzeyen bir görüntü görülüyordu. Jean Valjean ızgaraya doğru hamle yaptı. Zihninde eski kaçış deneyimlerinin bilgeliği canlanmıştı. Kaldırım taşlarını itmesi, ızgarayı kaldırması, bir ceset gibi hiç kımıldamayan Marius'u omuzlarına atması, sırtındaki bu yükle dirseklerinden ve omuzlarından destek alarak ne mutlu ki çok derin olmayan bu kuyuya inmesi, üzerine yeniden kaldırım taşı yığılan ağır ızgarayı yerine yerleştirmesi, yerin üç metre altındaki bu zeminde yürümeye başlaması, tıpkı bir heyezandaki gibi bir devin gücü ve bir kartalın hızıyla birkaç dakika içinde gerçekleşmişti. Jean Valjean hala baygın olan Marius'le birlikte kendini uzun bir yeraltı dehlizinde buldu. Oraya derin bir sükunet, mutlak bir sessizlik, gece hakimdi. Vaktinde manastırın sokağına atladığı zaman hissettiklerini yeniden hissediyordu. Tek fark bu kez Cosette'i değil, Marius'u taşıyor olmasıydı. Şimdi yukarıda olanları, saldırıya uğrayan meyhanedeki patırtıyı belli belirsiz bir mırıltı gibi duyuyordu.